Şimdi ikinci çekimimiz olduğu için benim ortak diğer elde çok sinirlendi. Çünkü ben daha çok hayatta kaldım. <laughs>
<laughs> O da şeyden kaçtığı için. Adamlar beni öldürüyor, yola almış dedi.
Ben,
Sanki P U B G oynamıyor da koşu, koşu bandına girmişler.
ben, ben sana dedim arkamda gel, gelmedin sen.
Ya konuşma ya. Uf.
Vallahi ben dedim mi demedim.
Sen dedin de ben bilmedim ki adamlar beni öldürecek.
Açacaksın mı? Ben mi açacağım sen mi?
Şey başlatamaz ki.
Hazır. Aa, başlattım. Yani sen bu oyunu bilmiyorsun. <laughs>
Ya Allah.
Sen bilmiyorsun.
Kanka, kanka kaydı kapat, kapattıktan sonra da bunu söyle.
<laughs>
Sen o var ya.
Ne oldu?
Sen o.
Sen bu oyunu bilmiyorsun ki. Öldün hemen. <laughs> Ne, neredesin sen? Ha burada. İyi. İki yani ya. İki yani. <laughs> Diğer el öldüğü için şu an iki ya. İki yani. Vallahi. Kanka bu sefer arkamda gel. Hadi. <laughs>
Sen arkanı da önünü de tövbe tövbe.
Alnını bozma. <laughs>
Ya gerçekten şu söylesin ha, gerçekten söylesin. Bana diyor ki oyunu bilmişsin. Kendi sanki birinci olanlar, sanki oyuncu ve oyunda birin, birinci sırada.
e, e kanka ben e, ben demedim ki bu oyunda uz, uzmanım. Sen dedin ben senden iyi oynayayım ama sen benden önce öldün. On olacak. Sen demedin. Sen mi ben çeksin aşağı?
Yok sen kendin gidiyorsun.
Bak beni de bıraktı. Sen ne kadar gıcık birisin ya.
Oğlum ben seni götürmüyorsun akşama kadar çiğnemesin akşam. Bekle ki <clears throat> Yavuz yine
Niye beğenmedin?
<laughs> gel dur dur nasıl oynadığını gör.
<laughs>
İki saat.
Şimdi inat, in, in, şimdi inadına beni vuracak.
Gel gel.
Gelin gelin. Geliyorum.
Al.
Bir, biri ateş mi etti bana mı öyle geliyor? Hop. Hop.
Al bunu da.
Nedir o? Neredesin?
Allah'ım ya nereye gittin sen?
Ya neredesin Allah aşkına ya? <laughs>
İçerideyim.
Nerede? Dışarıda.
İçeride içeride kanka.
İçeride ne?
Alo buradayım. Senin benim var.
Ya arkadaş. Ben dönemiyorum. Sen nereye gittin ben anlamadım ki.
Babam buradayım, gözün kör olmasın gel ha.
Aa, geleyim.
Allah'ım kapıyı bile bulamıyorum. <laughs>
<laughs>
Kanka, kanka kapı senin gözüne girmesin.
Ha, var. Yok burada değil.
Kanka.
Kapı nerede kapı?
Kanka ama ben buradayım.
Kapıyı bulamıyorum.
Gel gel gel. <laughs>
<laughs> Aa valla bunu.
Karnım ağrıyor karnım. Karnım ağrıyor karnım.
<laughs>
<laughs> Gel bunu al gel.
Nereye?
Buraya buraya. Gel bunu da al.
Ne, neredesin?
Bu ne?
Neredesin?
Allah'ım ya daha yeni ben buradayım. Hadi hadi birisi ateş ediyor.
Vallahi bir ateş ediyor. Ben içeri gireyim. Kanka.
Aman kendini yorma.
<laughs> Tamam kendimi yormam. <laughs> Ben kaçıyorum kanka, sen ne diyorsun ne diyorsun? Alana. Alana gel alana. Vallahi alan geliyor ha. Alo.
Buradayım burada adamı öldürdüm.
Valla ben git, ben kaçıyorum. Sen ne yapıyorsan yap.
<laughs> Sadece kaç, başka da bir şey yap.
E ne yapayım? Başka bir şey yapamıyorum. Yukarıda bir ev var. Eve girem.
Gir gir ben geleyim.
<laughs> Gir demesi kolay. Oradan biri varsa ben öldüreceğim. Hadi bakalım. Biri bana ateş etti şu an.
Ne? Alo.
Adamları öldüreyim, sen içeride ok.
<laughs>
Ya değil.
Gelem. Dur geleyim.
Seni ya Allah aşkına gelmiyorsun.
Ne?
Geleceksin öleceksin gel belaya.
Geleyim. Geleyim. Geleyim geleyim.
Hele al al onları ya.
Dur bunu alıyorum. Yanıma Melike geldi şu an. Adam da öldürebiliriz diye düşünüyorum artık.
Melike kurban olam gitmeyesin. Aferin Melike, kurban olam gitme. Ha bak o adamı, o adamı öldür Melike.
Hani adam nerede? Nasıl bunu?
Üç tane le, üç tane leş yaptım yeminime. Hadi gel gidelim.
Ne, sen neredesin? Aa burada. Dur geleyim. Ya koşma koşma.
Hadi senin tarafından gidelim. Gelme gelme gel gel bu tarafa gidelim.
<laughs>
Sen bu evlere girdin. Yok. Aynen o aynen şey gibi gezi.
Sana ya tövbe yarabbim ha.
<laughs> Ee, hadi.
<laughs> Kanka hangi tarafa gideceğiz?
Gel bu silahı al.
Hani ay, silah var bende.
Bak burada. Bu daha iyidir ha.
Aldım.
I got supplies.
Değiştirdim.
Tamam hadi gidelim.
Nereye? Ya nereye gidiyorsun nereye?
Öyle cehenneme gidelim. Sen neredesin?
<laughs>
Kanka gel gel kanka.
Gelin gelin.
Bak bunda şey var ha. Otomatik bir şey var.
Silah.
I got supplies.
Alam.
Al onu al.
Aldım.
Elindekini bırakma. Kuzuyu bırak. Tamam aldın hadi.
Mermi nasıl koyuyor ya?
Hadi gidelim.
Ha, nereye gideceğiz? Beni
Hele diyeyim böyle birazcık dur hatta.
kanka neredesin? Aa burada. Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Sargı bezi kullanayım.
Seni vurdular mı?
Yok ha, ben orada yine adamlarla alay çekileyim.
Dur dur gitme, yavaş git.
Durmadan iç.
Sen de vereyim, gel sen de vereyim.
Yok ben içmem. <laughs>
Gel gel gel. Al.
Gel gel. Araba yok mu lan buralarda?
Senin yüzünden arabalar gitmiş.
Yavaş git yavaş.
Birinci olacağız ha.
Kaç kişi kaldı? otuz iki.
otuz iki kişi kaldı.
Oğlum bunlar nerede ki?
Senin kaç leşin var?
Sıfır.
Ya, benimki üç tane leşim var.
Sen başarılısın bu arada.
Kanka kanka kanka. Şş, şş.
Arkadan biri geliyor.
Arkadan geçti geçti. Dur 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 dur.
Kanka neredesin?
Buradayım burada. Kalk kalk kanka bu tarafta.
Hangi taraf?
Valla bu tarafta.
Kanka hangi tarafta?
Kanka beni, beni ezecek.
Araba, arabaya binmiş.
Kanka sana taraf geldi.
Ha.
Sen yat yat yere yat yere yat.
İki, iki tane işe koydular oraya. Neredesin kanka sen?
Sus sus sus.
Arkada.
Adam var.
He. Adam var da nereye gitti o?
Hani nerede?
Arkamızda kanka.
Dur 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 kanka dur dur kanka. Kanka dur dur.
Kanka sana taraf geliyorum. Arkada.
Dur kanka.
Sen çok yakınsın ha ona. Duydun mu beni?
Duydum.
Öldürdün mü? Neredesin? Ama tam senin yanında kanka. Gelen mi? Gelen mi? Yok.
Dur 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 bana.
Tam,
Arabayı Allah kaçıyor.
tam dibinde ha. Gördün mü adamı?
Kanka.
Kanka bin bin bin.
Hop, dur dur araba. Ne ne dur geliyorum.
Bin bin. Bin bin benim ben.
Dur geleyim bir bekle. Kanka sen yavaş sürüyorsun ya. <laughs>
Kanka ölmemek için kaçak.
Nereye kaçacaksın şimdi?
Seni ölümüne uçuracağım. Dedi yavaş yürüsün. Bu evlere girek.
Yok yok. Devam et. Ort bak alan, alanı ortala. Kanka. Alanı ortala, ortada bir yerde inek. Tamam mı?
Tamam.
Tabi. Tabi vurulmazsak. <laughs> Kanka şurada bir yerde inek.
Bu evlerde yine.
Ya evlere gitme gitme. Orada.
Niye? Vay baba.
Kanka ele bir yere bizi getirdin ki.
Çık hadi gel.
Nereye gittin? Ne çabuk, ne çabuk yukarı çıktın sen.
Balkondayım. Ya ben hızlı bir adam.
Maşallah.
Sizin banyonun kürsüsü Kenan getirdi bana, o olmuyor bana götür.
Sen orada ne yapıyorsun?
O yüksek geliyor, yüksek olmuyor.
Ya bana cevap versene. Alo. Kimse yok burada. Çık. İn aşağı in.
Bakıyorum.
Sesi gitti ya. Konuşamıyoruz şu an.
Nereye gitti o? Yukarıda ne yapıyor? Ya.
Lan kanka nereye gidiyorsun kanka? Gel gel burada durak.
Hakikaten niye bana cevap vermedin?
Marked a location.
Sen burada ne?
Gel arabaya.
Gel arabaya ya, şimdi konuşuyor ya. Ya Rabbi.
Hele mikrofonu aç, ses geliyor. Ha sesin geldi bak ne güzel geliyor. Sen mi sürüsün?
Yok deden sürüyor. Ana. Hey. Yok. Bu, bu değil.
Kanka.
Ne?
Alanın ortasına git.
Öyle yapma.
Alanın ortasına.
Yakıt bitti kanka.
Ya, yakıt mı bitti Allah kahretsin. Kalk kırmızı alandan çekilek.
Gel gel. Arkamda gel. Takip, takip et beni. Ama bulursan bana söyle. Melike şu kulaklığımı yukarıdan biraz öne getir. Melike biraz ortaya doğru gitmemiz lazım. Alana bak. He, aynen öyle. Bu arada Melike şu an mouse'u kullanıyor. O, o yar, yardım ediyor.
Kanka hadi al, alana koş.
E valla ben alana koşayım da sen gelmişsin. Gel hadi buraya. Ama ben burada yere yatacağım şimdi. Tamam mı?
Yatma yatma koş koş.
Dur. Burada yatmayayım.
Koş.
Yatmayayım da.
Ya koş koş.
E koşayım işte ha.
Alana girek yatarız. on dört kişi kaldı.
Biri sıkı.
Vay babo. Benim vurdular.
Ben de vurdular. Aa.
Altıncı olduk.
Kanka. Kaydı durduruyorum. Bu ikinci çekimimiz oldu. Altıncı olduk.